Sevgili gençler, T Y T konularına canlılar dünyasıyla devam ediyoruz. Konumuz canlıların sınıflandırılması. Evet, doğadaki canlılar işte benzerliklerine, farklılıklarına göre gruplandırılıyor. Buna biz sınıflandırma veya sistematik diyoruz. Sınıflandırmanın kurallarını ve kriterlerini belirleyen bilim dalına ise ne diyoruz? Taksonomi diyoruz. Sağ tarafta muhteşem, düzgün dünyamızı da görmüş oluyorsunuz. Biz canlıları niye sınıflandırırız? Aslında insanın tabiatında vardır. Gördüğünü hemen sınıflandırma. Evet, biz sınıflandırmanın amacı deyince ne anlayacağız? Sınıflandırmanın amacı canlıları belirlenmiş bilimsel kurallar dahilinde gruplandırarak doğayı daha kolay anlaşılır hale getirmek. Sağ tarafta daha sonra göreceğimiz sınıflandırma basamaklarını görüyorsunuz. Başka bir amacımız nedir? Canlı türlerini birbirinden ayırt edebilecek düzenli bir sistem oluşturmak ve bunu bütün dünyanın, bütün bilim dünyasının kullanabileceği hale getirmek. Sınıflandırmanın başka bir amacı ise sınıflandırarak birbirine benzer canlıları karıştırmamak ve bütün dünyanın, bütün bilim dünyasının düzenini sağlamak, iletişimini ve dil birliğini, iletişim ve dil birliğini sağlayarak bir düzen kurmak, yani tabiatı daha anlaşılır, daha kolay anlaşılır hale getirmek. Sınıflandırmanın başka bir amacı ise canlıların, canlılar sınıflandırılması sonucu elde edilen bilgileri o gruba dahil diğer bütün canlılara, değil mi, geçerli sayarak her defasında aynı bilgileri tekrar tekrar öğrenmek zorunda kalmayız. Bu da bizde bize fazlasıyla zaman kazandırır. Başka bir amacı elbette ki biyolojik çeşitliliği anlamak ve bunların dünya üzerinde, bu çeşitliliğin dünya üzerinde ne şekilde dağıldığını öğrenmek. Ayrıca ekolojik ve ekonomik kaynakları tespit etmek. Çünkü canlılar aynı zamanda insanlar için ekolojik ve ekonomik kaynak anlamına da gelmiş oluyor. Bu sınıflandırmayı ilk kim yapmıştır? Her şeyde ilki başaran vatandaş Aristo. Evet, Aristo bilimsel anlamda ilk sınıflandırmayı telaffuz etmiştir. Daha sonra John Ray, Carl Linne, Linnaeus devam etmiştir.
Aristo konumu itibariyle, e, zamanı itibariyle nasıl bir sınıflandırma yapabilmiş? Elbette ki yaptığı mantıklıydı. İlk önce bitkiler ve hayvanlar diye ayırmış. Gerçekten bakınca tabiata hemen bunu yapmak mümkün. Daha sonra bitkileri yapı ve büyüklüklerine göre otlar, çalılar, ağaçlar olarak ayırmış. Hayvanları da suda ve karada yaşayanlar, uçanlar şeklinde sınıflandırmış ki bu en basit sınıflandırma olsa gerek. Şimdi Aristo sınıflandırma yaparken günümüzde geçerliliğini kaybetmiş. Neye bakmış? Morfolojik, şekil özelliklerine bakmış. O gün için bu anlamlıydı. Daha sonra doku ve organların görev benzerliğine bakmış. Yani analojik, analojik benzerlik, analog organ. Analog organ diyeceğiz bunlara. Analojik benzerliklerine bakmış. Ayrıca yaşam ortamlarına dikkate alarak bir sınıflandırma yapmış ki günümüzde bu geçerliliğini kaybetmiştir. İnsanlar arasında da bir değil mi? Yani görünüşe göre hemen insanları sınıflandırınca bazen aldanabiliyoruz. Ve filogenetik kökenleri, genetik kökenleri, embriyonik kökenleri farklı fakat görevleri aynı organlara biz ne diyeceğiz? Az önce ifade ettik. Analog organ diyeceğiz. Burada işte bir sineğin kanadı, kuşun kanadı, ikisi de kanat, ikisine de kuş, ikisine de uçan hayvan şeklinde sınıflandırmamıza sebep oluyordu ki bu geçerliliğini kaybetmiş. Aristo'nun analog organları dikkate alarak, şekil ve görünüşleri, görevleri dikkate alarak yapmış olduğu bu sınıflandırma günümüzde geçerliliğini kaybetmiş ve biz bu sınıflandırmaya yapay sınıflandırma, ampirik sınıflandırma ismini veriyoruz. Şimdi Aristo nerede yanılmıştı? İşte yapay sınıflandırmada suda yaşadığı için sünger, deniz yıldızı, balık, yunus gibi canlıların hepsine balık muamelesi yapmış. Uçabilenlere de hepsine kuş muamelesi yapmış. Tabii ki burada yanılmış değil mi? Yarasa uçan bir memelidir. Yunus da e, yüzen bir memeli hayvandır. Aristo'dan belli bir süre sonra John Ray denen vatandaş işi biraz daha bilimsel çalışmalarla ilerletmiş ve tür kavramını ortaya atmış. Gerçekten sınıflandırmada en çok zorlanılan, en çok ortaya konurken tartışmalara sebep olan tür kavramıdır. John Ray tür kavramını ortaya atmıştır. O zaman biz hangi canlı gruplarını gördüğümüz zaman bunlara aynı türdür diyebileceğiz? Evet, bunun soru değeri yüksek. Bir kere ortak atadan gelecek. Tabii ki ataları aynı olmayanın aynı tür olması mümkün değil. Yapı ve işlev bakımından benzer özellikler taşıyacak. Tabii ki birbirine benzer olacaklar. Ama Türü ele veren en keskin bilgimiz nedir? Doğal koşullarda çiftleştiklerinde kısır olmayan <clears throat> yavrular, verimli döller, verimli yavrular oluşturacaklar. Mesela katır at ve eşeğin çiftleşmesiyle oluşuyor. O zaman anlıyoruz ki at ve eşek nedir? Aynı tür değildir. Daha sonraki dönemlerde Carl Linne yine John Ray'in tür kavramını da dikkate alarak sınıflandırmayı biraz daha ileriye götürmüş. Ve Carl Linne türü ikili adlandırma yöntemiyle isimlendirmiştir. Evet, günümüzde geçerliliğini koruyan, devam eden sınıflandırmada ise canlıların özellikle akrabalık dereceleri, embriyonik kökenleri, filogenetik kökenleri, genetik yapıları gibi bütün özelliklerine bakılarak sınıflandırma yapılıyor. Bu çeşit sınıflandırmaya doğal sınıf, e, sınıflandırma, filogenetik sınıflandırma. Zorunlu kalmadıkça benzer özelliklere çok değil de kökenlere, genetik yapılara, filogenetik yapılara daha çok dikkat ediliyor. Evet, günümüzde şu anda geçerliliğini devam ettiren bu doğal sınıflandırmada akrabalık derecelerini belirleyebilmek için, aynı gruba koyabilmek için nelere dikkat ediliyor? Elbette ki en önemli D N A ve protein benzerliği. En keskin bilgileri bu verebilir. Vücut simetrisi. Ne demek bu? Vücudumuzu bir yerden kestiğimiz zaman iki ayna görüntüsü oluşturması şeklinde. Mesela insanda bilateral simetri vardır. Simetrisine bakılıyor. Embriyonik gelişim evreleri. Organların embriyoda nerelerden köken aldığına bakılıyor. Biyokimyasal özellikler elbette ki önemli. Hücresel yapılara, anatomik benzerliklere, fizyolojik benzerliklere ve organların kökenine bakılıyor. Homoloji diyoruz buna. Yani homolog organlara bakılmış oluyor. Filogenetik kökeni, yani embriyonik kökeni aynı olduğu halde görevleri farklı da olabilir, birbirine benzer de olmayabilir. Bu organlara homolog organlar diyoruz. Bunlar farklı fonksiyonları veya aynı fonksiyonları da yürütüyor olabilir. Bunlara biz homolog organ diyoruz. Sınıflandırmada buna dikkat etmiş oluyoruz. Mesela omurgalılarda bakın balina, kurbağa, at, aslan, insan ve kuş. Hepsi, evet, bu hayvanları omurgalı sınıfına koyuyor. Hepsi kemik yapısında.
Ve sınıflandırmaları, sınıflandırma yapılırken kategorilere ayırıyoruz. yedi tane kategorimiz var. Sayı hep aklınızda olsun çünkü unuttuğunuz zaman yediyi bulmanız lazım. Ve ezberlerken basit bir yöntem var. Öğrencilerimiz hep bunu kullanıyor. İşte Türkiye Cumhuriyeti A takımı sınıfta şut attı şeklinde türden aleme doğru, bunları mutlaka aklınızda tutun. Buradan soru gelir. Bu hiyerarşik birimlerin her birine ne diyoruz? Kategoriler diyoruz. yedi tane kategorimiz var. Belli bir kategoriye dahil olmak için, dahil edebilmemiz için ortak özelliklere sahip bireylerin oluşturduğu topluluklara ise takson diyoruz. Sınıflandırma basamaklarında az önce de ifade etmiştik. En küçük sınıflandırma birimimiz türdür ve bunu ilk defa ortaya John Ray denen vatandaş atmıştır. Evet, en küçük, bunu en tabana yazıyoruz. Ve şu bilgiyi hatırlatıyoruz. Aynı türdeki tüm bireylerde kromozom sayısı genellikle aynıdır. Fakat farklı canlılarda da aynı olabilir. Onun için kromozom sayısı sınıflandırma kriteri olarak kullanılamıyor. Evet arkadaşlar, bir türdeki bireylerin cinsleri ve üstteki bütün kategorilerdeki kategorileri aynıdır. Yani aynı türlerin cinsleri ve üst kategorileri zaten aynıdır. Evet, türler birleşerek neyi oluşturuyor? Cinsi oluşturuyor. İkinci üst kategorimiz cinstir. Kedi örneğiyle gidelim. Evet, kediye önce de kitaplarda Felis domesticus deniyordu. Şimdi Felis catus şeklinde e, isimlendiriliyor. Evet, ev kedisi bildiğimiz bu sevimli kedinin ismi Felis catus. Burada Felis nedir? Felis cinsini belirliyor. Catus tanımlayıcı bir kelimedir. İkisi beraber nedir bu? Tür ismidir. İkisi beraber tür ismidir. Bunun cinsi nedir? Evet, ilk kelime cinsi belirler. Cinsi Felis'tir. Ev kedisi ve kedi. Sonra bu cinsimiz, kedimiz bir üst kategoride hangi aileye giriyor? Çeşitli aileler var. Kedigiller ailesine girmiş oluyoruz. Biz buna Felidae diyoruz. Sonra bir üst kategoride kedigiller bir üstte hangi kategoriye giriyor? Kedigiller etçildir. Carnivora takımına. Takımın ismi Carnivora. Kediler etçildir. Tabi açlıktan, sıkıntılardan biz onlara böyle bitkisel besinler de yediriyoruz. Ama kediler etçildir.
Ve bir üst kategori etçil kediler, bir üstte S, sınıfları hangisidir? Sınıfları Mammalia'dır. İnsanların da yer aldığı memeli hayvanlar sınıfında yer alırlar. Ve bir üst kate, bir üst kadememizdedir. E, kadememiz, kategorimiz nedir? Sınıf, me, memeliler sınıfında yer alan kediler bir üstteki şubeleri Chordata, yani omurgalılar şubesine aittir. Evet, bu şekilde tek tek bakıyoruz ki aklınızda yerleşsin. Zaten M E P bu şekilde vermiş. Ve yedi kategoriyi bitirmiş oluyoruz. Omurgalılarda hangi aleme? Mam, e, animale, hayvanlar alemine dahildir. Ve bu şekliyle yedi tane kategoriye kedimizi yerleştirmiş olduk. Yine bir tür üzerinden gidelim. Burada görüyorsunuz yakışıklı kaplan. Panthera tigris. Değil mi? Tigra çizgi filmlerden vesaire. Tigris e, yakışıklı kaplanımız. Bu tigris cins olarak ifade ettiğimiz zaman Panthera cinsi. Panthera cinsinde aslan da bu kategoride yer alıyor. Evet, tür, kaplan, cins dediğimiz zaman evet, kaplanla aslan aynı cinstir. Ve gittikçe genişleteceğiz bu kategorileri. Ve bir üst kategoride aile dediğimiz zaman bakın Felidae, kedigiller, o zaman bizim minik kedi de bu gruba girmiş oluyor. Gittikçe genişlediğini fark edin. Takım dediğimiz zaman etçiller, etçil dediğimiz zaman kaplan, aslan, minik kedi ve bizim çakal da aynı yerde. Sınıf dediğimiz zaman mammalia. Bakın o zaman ayı da buraya gelmiş, kanguru da burada. Şube dendiği zaman sınıfın üstündeki kategori, şube dendiği zaman omurgalılar, timsah da artık bu grupta yer alıyor. Yani gittikçe farklılaşmayı görüyorsunuz. Ve hayvanlar alemi artık, evet, böcekler de burada, bütün hayvanları burada görebiliyorsunuz. Şimdi bu kategorilerde yukarıya doğru çıkarken ne değişir? Bunun soru değeri çok fazla soruldu, tekrar sorulabilir. Şimdi çeşitliliğin arttığını az önce ifadelerle anladık. Çeşitlilik artar, birey sayısının arttığını görüyorsunuz. Ortak gen sayısı yani benzerlik ne olacak? Azalacak. Benzerlik azalacak çünkü çeşitlilik artıyor. Akrabalık azalacak, değil mi? Benzerlik azalıyor. En üstte bakın böcekle ayı aynı kategoride.
Şimdi türün adlandırmasına bakalım. Linne türü adlandırırken binominal adlandırma, ikili adlandırma yöntemi geliştirmiştir. Burada bakıyoruz Panthera pardus, leopar. Burada Panthera cinsini belirliyor. Pardus onu tanımlayıcı bir kelime. İkisi beraber tür ismidir. Tek başına ikinci kelime hiçbir anlam ifade etmez. Tek başına birinci kelime cinsi belirler. İkisi beraber tür ismidir. Evet, bakıyoruz. İlk kelime cins ismi, ikincisi tanımlayıcı, ikisine beraber tür ismi diyoruz. İlk kelime büyük harfle başlıyor, ikinci kelime küçük harfle başlıyor. Bu kurallar geliştirilmiş. Şimdi tanımlayıcı ad, şaşırmayın. İkinci kelime tanımlayıcı ad bir türün özelliğini belirten bir sıfat olabilir. Ama tek başına bir anlam ifade etmez. Çünkü birbirine farklı türlerin tanımlayıcı adları farklı olabiliyor. Mesela Morus nigra, kara dut. Pinus nigra, karaçam. Bakın aynı kelimelerden oluşuyor iki tane, ikincisi. E demek ki bunlar çok farklı. Biri dut, biri karaçam. İkinci kelimeler tanımlayıcı adlar tek başına bir anlam ifade etmez. Evet arkadaşlar, bu şekliyle aslında canlılar aleminde, canlılar dünyasındaki en önemli bilgileri sizlerle paylaşmış oldum. Özellikle bu genel sınıflandırma bilgilerini sorularda görebilirsiniz. Karşınıza çıkabilir. Evet, şayet beğendiyseniz, faydalandıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.